Merhaba arkadaşlar, Şehirden Zeytine kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selen.
Ben de Damla.
Şimdi nasıl bir işimiz var? Dün bahsetmiştik ama <laughs> fırsatımız olmadı. Evet, gördüğünüz üzere çubuklarla <laughs> su arayacağız.
Amerika'dan özel çubukları getirttirdik. Şimdi bahçemizde e, neresinde su var, neresinde su kanalı var onları özel olarak ay-, e, şey yapacağız, arıyor olacağız. E, okuduk, üfledik efendim. Elimizde de bakır çubuklarımızı aldık. Biliyorsunuz ki e, bu bakır çubuklar su kanallarını bulmaya kullanıyorlar. Biz de bir deneme yapacağız şimdi. Bir tanesini Selen'e, bir tanesini bana. Bakalım hangimiz suyu bulacak.
O yalnız ikisiyle birden olmuyor muydu ya?
Bak.
Tek değil. Bir tabii ikisini böyle tut, bir kişi yani tutuyor.
Öyle mi?
O öyle bir şeyler bir şeyler. Her neyse o tarz bir şey yapacağız işte. Biz bir de sabah şey yaptık. Tarım Kredi'ye gittik buradaki. Ziraat Mühendisi Nurbanu Hanım'la tanıştık. Onunla da işte bir takım bilgiler aldık. Bahçemizde neler yaptığımızı anlattık. Onun da güzel tavsiyeleri oldu. İleriki dönemde tekrar onunla iletişimde olacağız. Şu an bahçede bir ihtiyacımız olmadığı için yapılması gereken her şeyi yapmışsınız zaten dedi. Daha sonra onunla tekrar iletişim halinde olacağız. Onun
Sonbahara girerken fosfor ağırlıklı, artık yağmurlar başladığında fosfor ağırlıklı bir gübre veriyor olacağız.
Evet.
Ee, onun için de ayrıca bir ürün aldık, akıllı kürek diye. Hiç toprak işlemesi yapmadan kürekle, haznesiyle basarak e, onları yapıyoruz. Ama onlar bir sonraki videolarda görüyor olacağız. Biz de iki yüz ağacı yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Onunla ilgili bir e, endişelerimiz var ama herhalde çözeriz diye tahmin ediyoruz. Bir sonraki videolarda onları göreceksiniz.
Aynen. Şimdi esas size şeyi göstermek istiyorum.
Aa evet.
Yani şunu yaparken ki hallerimizi <laughs> çekmediğimiz için çok pişmanım. Daha doğrusu çekemedik. Ee, bayağı rüzgar vardı. İşte branda yanımızdaydı. Merdivenle çıktık, üstünden attık, onu sardık, bunu sardık derken e, komşumuz Hakan'a denk geldik Allah'tan. Biz orada <laughs> cebelleşirken e, aa, motorla, aynen motorla yanımızdan geçiyordu işte, bir lazım ben yardım <laughs> edeyim size dedi.
Abla bir şey lazım mı diye birden bir geldi.
Sevgili Hakan'ın da yardımıyla e, bir brandayla kapladık. E, tavsiyelerinizi dinledik. Altına tekrar ip falan gereceğiz. Şimdi hala gördüğünüz gibi çok rüzgar var. Kolay olmuyor brandayla <laughs> mücadele etmek. Ya düşünün ki dün hani asla çekemedik, yani çekebilecek durumumuz yoktu. Elimiz kolumuz ağırdı bir de. Neyse işte sonuçta Böyle bir şeyler oldu. Daha düzgün, derli toplu oldu bu arada.
Şimdi bu arada şimdi diyeceksiniz ki altı açık. Altı açık biliyoruz ama bizim burada şu kapağından bir şamandıra sallandırma bazı işlemlerimiz var. Ee, onlar için bir muallakta bir durumumuz olduğu için tam olarak bu işi bitirmedik. Sadece şöyle bir gemici düğme attık.
Kabasını yaptık diyelim.
Kabasını yaptık. E, çünkü bir e, herhalde onu gibi falan bir e, işlerimiz var. Eğer onu yaparsak hidroforu da Wi-Fi'li sisteme getirmek istiyoruz. Çünkü hidroforu arkadaşlar şöyle biz basınç şalteri koyduk. E, seloid vana çalıştıkça bu çalışıyordu. Fakat burası altmış metre, ne oluyor? Bir kaplinden su kaçtığı anda hop bu çalışıyor. Biz o zaman Tanju Bey'den rica edip bunları kapatmamız gerekiyordu. Bunu engellemek için buraya da Wi-Fi yapmaya <laughs> karar verdik. Ee, onun için de e, bunun içerisinde hazır o yapılırken de bir şamandıra daha e, şey yapıp sallandırıp e, su dolduğu zaman otomatik pompayı durduracağı bir sisteme de geçiyor olacağız. E, onun için biraz böyle şu an ireti kaldı. Güzel bağladık ama bak iyi bağlanmamış demeyin. Hakan bir ucundan ben bir ucundan sıkı sıkı bağladık. Her şeyi yaptık.
<laughs> Ben de tutucu o sırada.
Aynen.
Mahvoldum.
Gemici düğümleri attık bilmem ne. Şu anda duruyor. Bunun aşağısında da depo folyoları var.
Ya.
Onları da önermişsiniz. Depo folyosundan aldık. Bunun etrafını çevireceğiz. Ee, sadece şu anlık şimdilik böyle duruyor. Önümüzdeki ay yani yağmurlar başlamadan tam muhafaza sistemini getiriyor olacağız.
Evet. Burada da bir ufak yine problem oldu. O da nedir? Pil değişecek.
Şöyle bir sıkıntı oldu. Onu da anlatayım çok hızlıca. Şimdi burada bizim zannediyorduk ki bu Wi-Fi probleminin olmasının nedeni e, bu şey I P'lerle alakalı bir sorun olduğunu düşünüyorduk. Hayır değilmiş. E, burada e, on amper çekiyor. Maksimum on amper diyordu ama e, burada da bizim şeyimiz güneş, küçük bir güneş panelimiz var. O buraya e, inverter'dan güneş paneli, evet şu ufak. Buradan inverter'ı sürücüden geçiyor. Buradaki küçük pile doluyor. Bu pil bunu çalıştırmaya yetmedi. O yüzden şak diye e, kontaktörü kapıyor. E, bu inverter ötmeye başlıyor. Neden? Çünkü yetersiz e, enerjiden dolayı uyarı veriyor. O yüzden e, biz şimdi buradaki pili çoğaltacağız. O olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyoruz. Yani burası çözüldü. Sadece e, şey Özgür Beyler bir pil değiştirecekler.
Aynen. Şu an manuel bir şekilde açtık. Depoya su dolduruyoruz. Ee, dün de sulamalarımızı yaptık. Hatta da dört tane tespit ettiğimiz ağaç vardı su gelmeyen. Onları da elimizle manuel, e, on litrelik şeyle, e, bidonla suladık.
Evet.
Onun da sulamasını yaptık. Şimdi depoyu çı-, çıkana kadar, e, maksimum yani doldurabileceğimiz kadar dolduralım istiyoruz. Sonra zaten haftaya tekrar geleceğiz. Tekrar o zaman da bir dolum yapar. Tekrar bir sulamamızı yaparız. Tam işte son artık, e, sulamaların sonuna geldiğimiz bir dönemdeyiz.
Son iki sulama.
Onu da iyi değerlendirmek istiyoruz. Ortada zaten yağmur yok. Yağmura güvenemeyiz. Bir sulamamızı yapalım değil mi Damla?
Evet Selen.
O zaman başlayacağım.
Şimdi su kanalını aramaya başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bir dakika, şimdi şöyle oluyordu. E, bu sağa dönünce sağ bacağıyla bir şeyler yapıyorlardı. Bacağımızda bir titreşim de hissedecek miyiz? Onun için de hazırım. Sen hazır mısın?
Ya ben hiç <laughs> değilim.
Biz bilimden başka hiçbir şeye <laughs> inanmayız.
<laughs> Yani bana çok saçma geliyor. Yani şimdi çok fazla yorum yapmak <laughs> istemiyorum bu konuda ama hani bir yerde su varsa zaten çıkıyor. Hani jeofizik mühendisleri bilmiyorum bu işi okumuşlar. Hani bakıyorlar, ediyorlar. Evet dedikleri kadar çıkmıyor olabilir ama hava koşullarına da yapılacak bir şey yok yani. Yağmur yağmıyorsa onlar ne yapsın? Şimdi çubukla yani nasıl hissetmek bilmem ne bana gerçekçi gelmiyor böyle şeyler.
Ben ben çubukçulara inanıyorum ve bunun denemesini yapacağız şimdi.
İyi de sen şu anda ama burada nerede su olup olmadığını biliyorsun.
Sık, tamam ben ben tamam onu biliyoruz. Ben skolastik düşünceyi e, şey yapıyorum, temsil ediyorum.
Sen realistsin.
Selense bilimden yana.
<laughs>
Şimdi kapışmamıza hazır olun. Ben aldım çubukları, bakalım nerelere dönüyor. Suyun nerede olduğunu, çıktığını biliyoruz. Şimdi bakalım bize doğruyu gösterecek mi? Uygulamalı deneme.
Hadi bakalım. Evet, Damla'yı şimdi bakalım nasıl su bulacakmış izliyoruz.
Evet, ben skolastik düşüncenin dünya üzerindeki temsilcisi olarak şimdi çubukları kaldırıyorum. Bak, görüyorsun değil mi? Burada su var diyor. Burada kanalda su var diyor. Selencim, burada kanalda su yok mu?
İyi de biz suyun olduğu yerdeyiz zaten de hani rüzgar da var falan.
Evet, bak gördüğünüz gibi iki yana açılıyor gördüğünüz gibi. Elektromanyetik dalga. <laughs> Bir de şey oluyor ya, bakın buralarda. Şimdi ilerliyoruz. Bize diyor ki çubuk su buradan buraya uzanıyor diyor.
<laughs> Ee, <laughs> tamam.
Doğru yalnız. Doğru.
İyi de evet hadi.
Evet, çünkü burada tam burada su var. Şimdi ilerliyoruz, bakalım gene nereleri gösterecek.
Ama elinde neyse.
Ha, pardon. Bak geri geri göster. Selen. Görüyor musun bak, hop öne gidiyor. Vallahi olabilir ya. Bak al.
Tamam devam.
Devam ediyoruz. Şuralara doğru bir su kana bak.
Öyle gitmiyorlar ama bak ellerinde tutarak yürüyor onlar.
Ee,
Sen elinde sallaya sallaya gidiyorsun ya.
al su burada var diyor. Bak su burada var diyor. İlerliyoruz. Suyu bize bir şey yapınca ikisi birden dönecek. Suya doğru ilerliyoruz.
Ay, burada su var. Burada su var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten burada su olduğu göründü. Ama deldiler, su çıkmadı <laughs> arkadaşlar. Onu da bilin. Tam şurayı delmediler mi sana? Al, jeofizik mühendisi burada su var demişti.
Doğru. Şu yan bahçeden bahsediyoruz.
Evet. Aynen.
Ya buranın hizasını deldi ama oradan su çıkmadı yalnız. Öyle bir <laughs> gerçek var.
Evet. Bu, bak al, aynısı oldu. Burada da su var diyor. Ne diyorsun?
Yani o su var mı demek, yoksa rüzgardan ben dönüyorum bir oraya <laughs> bir buraya mı demek?
Ama bak tam su kanalının olduğu yerde vardı. Bir de burada var. Bir de burada böyle oldu. Devam edelim. Bir yerde daha su kaynağı olduğunu biliyoruz.
Yani
O da kuru muhtemelen. Hazır mısın?
ben hazırım.
Hadi bakalım. Dönüyoruz. Skolastik düşünce ikiye bir, ikiye sıfır, iki bilim.
Ya hiç de öyle bir şey yok hadi. <laughs> Yani.
<laughs> Evet, şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Bak diyor ki su burada diyor. Ben anladım bunun nasıl çalıştığını. Emine, aha. Buralarda bir aklı karıştı aletin. Acaba dönüyor, biz nerede olduğunu bildiğimiz için kendini gerçekleştiren kehanet mi yaşıyoruz? Al, burada da su var diyor. Bak al, adamın deldiği yerin tam hizasındayız şu an. Bak dönüyor, ikisi birden dönüyor işte. Bak.
Tamam, biri bir yere dönüyor, biri bir yere dönüyor yani.
Tamam, o zaman anlıyorum ki kanalı gösteriyor. <laughs>
Ha. <laughs>
Tamam. Şimdi ben bir yerde bir daha bir kaynak daha su olduğunu biliyorum ama işe görmedi. Bir de oraya ilerleyelim bakalım neler olacak.
Orası da bizim mühendisin işaretlediği yerlerden bir tanesi.
İşaretlediği yerlerden biriydi.
Biz ama hani orada az olduğunu, e, söylediği için esas buradaki tarafı şey tavsiye etmişti. O yüzden hiç aşağı tarafa vurdurmadık yani, direktman o girişin oradaki taraftan başladık.
Bak bu çekiyor. Bu çekiyor buralara doğru diyor. Ah, bulamadık o suyu.
O da çekiyor ona bakarsın.
<laughs> Antenler çalışıyor arkadaşlar.
<laughs> Allah Allah. Topuk mopuk vurmadın ama.
<laughs> Şey var ya, buradan bacağım kadar su çıkacak falan.
<laughs> Topuk da vurman lazım.
Devam ediyoruz.
Şimdi ben size göstereyim. Dur, şu köşe şurasıydı. Bir dakika.
Bak.
Şu aşağı taraf. Şurası.
Bak al, ikisi de şu an o tarafa doğru gösteriyor. Al, suya gidiyoruz. Bak.
<laughs>
Bak, jeofizik mühendisleri istifa etti.
Ha, yok artık, abart.
Yemin ediyorum ikisi de oraya döndü. Al.
Kızım var galiba böyle bir şey. Yürüyoruz. Ah, ucu dönüyor. Ucu dönüyor. Evet. Kanala geldik. Al. Gerçek. Gerçek.
E ne şimdi de sağa sola döndü, ne oldu?
İşte tamam bak, kanala gelince böyle böyle dönüyor. Anladım ben. Çekiyor gibi oluyor.
İyi, sen oraya bir keson koyuyorsun. <laughs> Kendi imkanlarınla.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bu teller sanıyorum doğru olabilir. Durum bu. Selen <laughs> dene inanmadı bana kendisi. <laughs> Bak çekiyor. Al bak, görüyorsun değil mi? Al.
Yani çeşitli rüzgarlardı bak, ben bunu burada bırakalım çubuğu. Sürekli rüzgarın durumuna göre denemek isterim. Şu an hiçbir şey hissetmiyorum mesela. Öyle.
Bak ilerle şimdi. Şu an bir şey hissetmiyorsun, doğru. Su kanı o şey şeyin oraya geldiğinde ikiye ayrıldığını göreceksin. Çok enteresan. İkiye ayrıldığında bana haber et.
Neden? <laughs> Şu an oranın.
Hemen sondaj vuracağım.
Belki dur şimdi bak. Hiza, oh diken battı.
Ay battı mı? Ay.
Bak şu an hizasındayız.
Evet, evet ayrılıyor. Aha buyurun, buyurun. Ayrıldı. Bak ayrılıyor Selen. Bak şaka yapmıyorum. Jeofizik Mühendisleri Odası'na bu videoyu atacağım.
At da seni bir bombalasınlar.
<laughs> Parsel. <laughs>
Dikenlere dikkat et. Vallahi çok fenalar.
Bak Allah aşkına çok fena arkadaşlar. Mahvolduk. Bak gel şimdi bizim orada gene olacak mı?
Şurayı da bir, bir an önce sürdürmek istiyorum. Bu ne ya?
Ben de. Yemişim işlemesiz toprağını. Evet aha buyurun arkadaşlar gene ayrıldı. Görüyorsun değil mi?
<laughs> Ayağıma bir şey girdi.
Ayrıldı arkadaşlar. Ha bunlara güvenip de vurdurtmayın, söyleyeyim de size yani.
E, herhalde.
<laughs> Evet bu işte bir şey var.
<laughs> Evet, kapatalım.
Evet Selen de denedi.
Denedim de yani değişik bir eğlence olarak <laughs> günümüze renk kattı diyelim.
İnan. Evet.
Bak.
Arıyor mu?
Arıyor şu an.
Arıyor.
Şu an Bluetooth bağlanıyor.
Ha. Çekmiyor galiba.
Burada skolastik enerjiler <laughs> çekmedi. Ama gene bir şeyler var diyor bak.
E der tabii, rüzgar var yani hani.
Ayrıl. Neyse.
Sıfır rüzgarda deneyeceğim.
Tamam, bu çubuklarla geziyoruz arkadaşlar.
Göreceksin. Deneyimiz burada son buldu. <laughs>
Skolastik düşünce üç, dört, bilim de dört. O da bilmişti ama bu da nasıl bildi bilemedim.
İyi de zaten sen bildiğin yere gittin zaten. Ne?
Kendini gerçekleştiren kehanet.
Seni şöyle bilinmedik yerlere doğru, oralarda da bir neyse.
Böyle gelip yerlere şişeler atılıyor. Ondan sonra buralarda. Bizim buralar çok öyle bir yer halini almıştı. Ama şimdi mesela yolumuzun girişi, çekeceğim onları da. Yerler bira şişeleri dolu. Veya Çanakkale'deki yangınların çoğu arkadaşlar bu yüzden çıkıyor. Ormanlık alanda maalesef e, böyle bir sorun oluşuyor. İnsanlar yerlere atıyorlar içtikleri içkileri ve onlar haliyle büyüteç etkisi gösteriyor. Bunun için bugün enerjimiz kaldığı takdirde bir de bir yer toparlaması yapacağız. Evet. Yerlilerimiz has fiskiden anlıyor diyelim. Buralarda hep gördüğünüz gibi orman alanları, böyle çöpler dolu. Şimdi Selen'le köyün girişindeki bu şeyleri, çöpleri topluyor olacağız. Çöp toplamaya başlıyoruz, şişeleri.
Geliyorum. <laughs>
Ya kaç tane vodka içebilirsin yani? Bak görüyor musunuz arkadaşlar, bu Çanakkale yangınları bundan çıkıyor yani.
Sopa gibi bir şey var mı ya?
Ne o? Al onu. Evet, buyurun. Şişeler, şişeler, şişeler. İşte bunlar arkadaşlar mercek etkisi yapıp senin elf gözleri iyi görmüş.
Ya kimsenin içmesiyle bir sorunum yok. Ben dış doğaya atmasıyla alakalı bir sorunum var.
Kim? Evet.
Hadi gidelim.
Evet. Ne diyorsun?
Orada da var.
Tamam, alacağız.
Alalım.
Ne diyorsun şimdi bu şeylere?
Yani bu şişeler tabii ki de her şeyin başı.
Yangın çık.
Hani şudur budur bir sürü spekülasyon var ama biz zaten çevremizi temiz tutmazsak, bu şişeleri böyle atarsak geleceği nokta yangın yani. Tabii ki de yansıtacak. Yani maalesef biz elimizden geldiğince tabii ki de çevremizi toplamaya çalışıyoruz ama herkesin bu konuda bilinçli olması lazım.
Teşekkür ederiz Selen Hanım.